Ah, yandık gibi hissediyorum. Yandık gibi hissediyorum.
Herifler Elif'in dibine kadar girmişler. Daha görüntü çıkmadı mı?
Az kaldı komiserim. İşte burada.
Durdur şunu, durdur. Bu kareden bir çıktı alıyorsun, tamam mı?
Bunu koydunuz mu?
Hemen şu numaraya fakslıyorsun.
Tabii komiserim.
İşte yayında değilken cinlerim.
Canım. Kız daha yeni bitirdin oku. Canım.
<laughs> Yazık değil mi ya? Yazık değil mi ya? <laughs> Bir de orada duruyorlar ya. Oha yani bunu nasıl gözden kaçırdın? Bu nasıl gözden çıkabilir?
Kız daha yeni bitirdin oku.
Yere bir telefon koyamadınız mı ya?
Nasılsınız?
Bak ya, Feriha'yı gördüm gene sinirlerim bozuldu.
Zeynep'im.
Allah. Selim. Selim anneciğim.
Ne oldu ki çocuğa, dikkat etmedim.
Nasılsınız?
İçeri girerken çocuk mu yok?
Selim. Selim anneciğim.
İçeri girerken <laughs> çocuk kayb- çocuk içeri girerken kayboluyor, sonra geri bulunuyor, müthiş. Aa, yalancı yarın. Sihir.
Bu tansiyonla bebeğin beslenmesi imkansız. Gebelik kesesine bakılırsa sekiz dokuz haftalık.
Müthiş. Bir anda gene sihir.
Aramıza hoş geldin.
Abi keki niye değiştirdiniz? Sorması çok ayıp. Keki niye değiştirdiniz?
Hoş geldin.
Allah. Siz görmüyorsunuz ama halat var orada.
Ne koydun? Telefonu iteledim, müthiş.
İzninle önemli bir işim var.
Hop araba sağda. Bir açılıp kapanıyor. Aga be.
Deniz'i mi düşünüyorsun?
Ha, hı hı, evet.
Arasana. Deniz'i mi düşünüyorsun?
Ha, hı hı, evet.
Arasana gelsin okulun önüne.
Ya abi burada asıl komik olan kimse kusura bakmasın ama bak bir şey göstereceğim.
Düşünüyorsun.
Ha, hı hı.
Dur. Sizi azıcık geriye çekeceğim. Bakışa bak Allah aşkına arkadan. Bir de şey inanılmaz ya, en azından cam kenarı bir sınıf yok muydu yani?
Evet.
Duvar çünkü de orası.
Arasana gelsin okulun önüne.
Adamı kız. Kız sen sus kız. Allah cezacığını vermesin. Haydi haydi yürü. Haydi Ferhat'a yardım edelim. Haydi haydi.
Nasıl oldu hala?
Maşallah. Muah! Artist karpostalı.
Merhaba. Dışarıdan ışıkları görünce bir uğramak istedim.
Ee, Cansu'nun durumu netleşene kadar evde kalsam daha iyi olur diye düşündüm.
E peki o hastanede ne kadar kalacak?
Suskunlar bu arada o kadar iyi bir diziydi ki. Evet, bir anda kral tertemiz çıktı. Yine sihir.
Kime anlatayım bilemedim.
Bir dönem üniversitede hep zannediyordum ki Emir Sarrafoğlu gibi birisini bulacağım yani. Eğer olur da hani <laughs> Allah yardım edersin.
Kim bilir kaç tane insan, kaç tane insan Emir Sarrafoğlu'mu bulacağım diye hep üniversitelere <laughs> Bu adamın, bu adamın Türk eğitimine yani çok ciddi bir katkısı var bu şahsın. Bak ciddiyim. Türk eğitimine Emir Sarrafoğlu'nun çok büyük bir katkısı var. <laughs> Elde var Batu. Evet, okey benim için. Benim için o da benim Emir Sarrafoğlu'm. Ne? Bulduk.
İyi misin? İyi misin?
İlerliyor. Vakit daralıyor senin için.
Yere mi attı gerisini? Günah!
Çıkıyor musun?
Evet, derneğe uğrayacağım. Sonra da Adnan'ı karşılamaya gideceğim.
Peyker gelecek birazdan.
Vaktim yok.
Hem de büyük, büyük bir sorun var Erman Bey. Şimdi birazdan siz de göreceksiniz.
Ebesinin nikahı eğer bıyık gidiyorsa bu arada. <laughs> Eğer ki bıyık gidiyorsa yok ebenin nikahı yani. Dur bakayım.
Buyurun.
Bıyık geliyor. Daha da inanılmaz bıyık geliyor abi.
Bu iş zor
Acil bıyık uzatıcı link. Arabayı çalmışlar.
Neye gülüyorsun ya? Ya bu zaten al şu gözlüğünü, gözüm bozacak.
Oo. İşbirliği yapıp babaya numara çekmeler ha?
Ee tabii. Lazım.
Tamam.
Ah, bu kedi de nereden çıktı şimdi? Aa!
<laughs> Abi ne yapıyorsun aşağıda ya? Allah. Bak o sırada, bak o sırada görünmeyen adamı da ben size canlandırayım istedim. Onu kameraya birisi çekseydi ne olurdu? <laughs> Göstereyim.
Ah, bu kedi de nereden çıktı şimdi? Aa!
Allah kahretsin.
Geç otur.
Ah!
Evet. Gene sihir. Helal abi. Ve yetmiyormuş gibi. Yani sanki yeterince sihir izlememişiz gibi. Şimdi başka bir sihir. <laughs>